Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi yanlıştır? Bakıyoruz arkadaşlar seçeneklerimize. Süssüz, açık bir dille oluşturulmuştur ifadesi kullanılmış. Şiir parçamıza baktığımızda tamamı anlaşılır, net bir dil kullanılmıştır, açık bir dil kullanılmıştır arkadaşlar. Gün olur sürüyüp beni derbeder, bu ses rüzgarlara kar- karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber, ansızın haykırır bana, neredesin? Şimdi burada açık, süssüz bir ifade kullanılmıştır diyebiliriz. Duygulu içten bir söyleyişle kaleme alınmıştır diyebilir miyiz? Evet, bir ses kendisine sesleniyor ve rüzgarlara karışır gider şeklinde bir duygulanış, içli bir söyleyiş, samimi bir ifade ediş söz konusu. C seçeneğinde günlük dilin söz varlığının dışına çıkılmıştır kullanılmış. Arkadaşlar burada bizim günlük hayatta kullanmadığımız herhangi bir kelime yok. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. Cevabımız C olmalıdır. D seçeneğinde halk edebiyatındaki koşmaya ait özellikler taşımaktadır deniliyor. Hemen tabii ki kafiye şemasına, örgüsüne bakacağız arkadaşlar. Dikkat edersek A, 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 B şeklinde bir kafiyeleniş vardır. Koşmaya benzer mi? Evet, benzer arkadaşlar. Yine tabii ki sadece bu yeterli mi? Hece ölçüsüne de bakalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir şeklinde. Yine bildiğiniz gibi arkadaşlar koşma da on bir hece ölçüsüyle söylenir. Bu da uygundur. E seçeneğinde uyak ve hece ölçüsüyle ahenk sağlanmıştır denilmiş. Hece ölçüsünü zaten az önce kanıtlamış olduk. Uyak kısmı içinde arkadaşlar derbeder, gider ve beraber ifadelerindeki dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki erler ne yapıyor? Tam kafiye oluşturuyor arkadaşlar. Tam uyak. İki ses benzerliğinden ötürü. Cevabımız C olmalı. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi yanlıştır? Arkadaşlar parçamıza bakalım. Ne hoştur kırlarda yazın uyumak. Bulutlar ufukta beyaz bir yumak. Ağaçlar bir derin hülyaya varmış. Saçında yepyeni teller ağarmış. Baş yorgun, yaslanır yeşil otlara. Göz dalgın, uzanır ta bulutlara derken. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Bulutlar ufukta beyaz bir yumağa benzetilmiş. Burada bir kere teşbih yani benzetme var. Kısacası A seçeneği de bizim için yakın hale geldi. Teşhis var mıdır? Dikkat edin, baş yorgun, yaslanır yeşil, yeşil otlara derken ağaçlar derin bir hülyaya varmış ifadesi de bizim için e, teşhistir diyebiliriz. Belki burada baş yorgun hani bir mecazi mürsel şeklinde bir yaklaşım olabilir. Ama e, burada kaçınılmaz, üçüncü dizede kaçınılmaz bir şekilde teşhisin olduğu kanıtlanabilir arkadaşlar. A seçeneği söylenebilir. on bir L C ölçüsü müdür? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir şeklinde doğru bir ifade. Lirik pastoral bir söyleyiş mi vardır? Bu anlamda karma bir yapıya mı sahiptir? Evet, bir duygusallık var. Aynı zamanda ağaçlar, bulutlar derken baktığımızda yeşil otlar derken pastoral bir söylem de vardır. Dolayısıyla bu da söylenebilir. Uyak ve redif ile ahenk sağlanmıştır denilmiş. Dikkat edelim, sadece son bölüme bile baksak işte bulutlar, e, otlar, e, otlara şeklinde derken şuradaki lar, laralar arkadaşlar rediftir. Bulut ve ot derken de T'ler mesela diyoruz yarım kafiyedir. Tabi burada e, kafiye değil başlığımız, ana başlığımız sadece madde üzerinden gidiyorum. Yoksa diğerlerinde de yine e, kafiye ve redif var arkadaşlar. Tamamı ama çözmeme gerek yok. Çünkü bir tane yakaladığımız zaman e, bu soru açısından yeterlidir. Bu nedenle D de diyebiliriz. E seçeneğinde yurt sevgisi teması etrafında oluşturulmuştur denilmiş. Arkadaşlar burada yurt sevgisi, memleket sevgisi değil de ne diyebiliriz belki? Doğa sevgisi diyebiliriz. Doğa sevgisi. Bu nedenle cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinde verilen isim getirilmelidir? Arkadaşlar bakıyoruz parçamıza. Bu tarz soruları seviyorum çünkü öğretiyor aynı zamanda. Aruzla başladığı şiirini heceyle devam ettiren, kuşağındaki diğer şairler gibi halk şiiri geleneğinde şiirler yazmış olan nokta nokta dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Dörtlüğüyle başlayan Bir Yolcuya şiiriyle çok meşhur olmuş bir isimden bahsediyoruz arkadaşlar. Özellikle Bir Yolcuya isimli şiiriyle biliyorsunuz Çanakkale'de de tepe üzerine bu dize yazılmıştır. Dur yolcu ifadesi daha doğrusu yazılmıştır. Özellikle sembolik olarak. Çanakkale Savaşı'nı çağrıştırmak adına, hatırlatmak adına. Çakıl Taşları Bir Yudum Daha isimli eserlerini de tabi burada kattığımızda dediğim gibi özellikle Bir Yolcu isimli eseriyle sanatçımıza ulaşacağız. Kime ulaşacağız arkadaşlar? Necmettin Halil Onan ismine ulaşacağız arkadaşlar. Bazı isimler belki az ürün ortaya koyarlar ama öyle kilit e, örnekler verirler ki e, başarıya ulaşırlar. Necmettin Halil Onan da böyle bir isim arkadaşlar. Cevabımız B olmalıdır.
Aşağıdakilerin hangisinde verilen dizeler Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir anlayışının özelliklerini taşımaz? Şimdi bir kere ne, ne olacak arkadaşlar bu anlayışta? Sade dil olacak. Açık bir anlatım olacak. Yani e, kapalı bir anlatım olmayacak. Yoruma dayalı bir anlatım olmayacak. Her şey net bir şekilde ifade edilecek. Süs geri planda olacak arkadaşlar. Geri planda olacak süs. Çok e, öne çıkan ağdalı bir dil olmayacak bu anlamda. E, en önemli maddelerimiz bunlar arkadaşlar. Bunu söyleyelim öncelikle. Tabii yine tabii, e, bu sanatçılarımızın halk edebiyatından beslendiklerini, e, genellikle nazım birimini dörtlük olarak tercih ettiklerini, e, ama bunun dışında arkadaşlar bu şart olan, birebir şart olan bir durum değil. E, özellikle Cumhuriyet dönemi için söyleyebiliriz. Biraz daha esnek. Mesela bireysel konuları da işlemeye başlıyorlar. E, birebir milli edebiyat dönemindeki kadar e, şey değiller. E, bu anlamda biraz daha yelpaze genişliyor Cumhuriyet döneminde. Onu da ekleyelim. Mesela A seçeneğinde arkadaşlar orada bir köy var uzakta. Hemen tabii ki Ahmet Kutsi Tecer aklımıza geliyor. Burada bir yurt güzellemesi yapılıyor değil mi? Dolayısıyla bu milli edebiyat anlayışını sürdüren şiir diyebiliriz. B seçeneğinde sular pırıl pırıl, rüzgar mis kokulu, Türk kalyonlarının yolu, Anadolu, Toros gibi ifadeler bizi yine milli edebiyat anlayışına götürüyor arkadaşlar. Dikkat edelim, bazı isimler verilmiş burada. Yalnız Çam, Adranus gibi, Çoruh gibi bazı isimler verilmiş arkadaşlar. Yani yine bir yurt güzellemesi yapılmış. D seçeneğinde dikkat edersek arkadaşlar Ilgaz, Ilgaz burada Ilgaz'a gönderme yapılmış. Ilgaz dağlarına gönderme yapılmış. Dolayısıyla yine arkadaşlar bir yurt güzellemesi pastoral anlayış içerisinde verilmiştir. Ama E seçeneğine baktığımızda lütfen dikkat edelim. Diğerlerinde çok açık, net bir anlatım söz konusuyken burada kapalı bir anlatım söz konusu. Atımı istedim, evin göğü gerindi. Çin gülleri bir yerden oradan geliyorum. Öyle sular dağların üstüydü isminiz. Yeşil, o solukları gibi rüzgarların. Bin bir, bir bin yıl rüzgar değirmeninizde kaldım derken anlaşılması güç, yoruma açık bir şiirle karşı karşıyayız. Bunun için ne diyebiliriz? Saf şiir diyebiliriz. Hatta saf şiirin de ötesinde arkadaşlar belki ikinci yeni şiir anlayışına burada göz kırpıyor olabilir ee, şıkkımız bu şiir veya daha doğrusu. Cevabımız bu nedenle E olmalı arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisinin Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir geleneği içinde yer aldığı söylenemez deniliyor. Arkadaşlar bakıyoruz isimlerimize. Faruk Nafiz Çamlıbel bildiğiniz gibi beş hececi olarak nitelendirilen ki e, bu beş hececi denildiğinde de milli edebiyat zevk ve anlayışını belki de en güçlü olarak temsil eden topluluk da diyebiliriz. B seçeneğini kenarda tutuyorum. Onunla ilgili açıklama yapacağım. Orhan Şaik Gökyay yine çok önemli bu anlamda isimlerden birisi, sembolik isimlerden birisi arkadaşlar. Orhan Şaik Gökyay. Ee, bunun dışında sanatçının zaten Türk edebiyatının önemli değerleri üzerine de çalışmaları var artı olarak. Yani bu anlayışını, milli edebiyat mantığını, anlayışını sadece şiirde değil başka alanlarda da devam ettiriyor. Zeki Ömer Defne keza öyle. Ahmet Kutsi Tecer yine kendisi bu anlamda bir şeyler yaptığı yetmiyormuş gibi işte Aşık Veysel gibi önemli bir ismi de yine Türk edebiyatına kazandırmıştır. Daha çok geniş kitlelerce tanınmasını sağlamıştır arkadaşlar diyebiliriz. Artı katkıları vardır. Şimdi B seçeneğinde yer alan Melih Cevdet Anday ise arkadaşlar bizim birinci yeni olarak nitelendirdiğimiz garip e, akımı ifadesini kullanabiliriz sanırım. Garip akımı yani garipçiler e, arasında yer almaktadır. E, hatta buradaki ilk üç isim de e, adını duyurmaktadır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat Horozcu ve Melih Cevdet Anday olarak bilinmektedir. Bu üç isim birinci yenicilerdendir. Bu nedenle cevabımız B olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Bakıyoruz arkadaşlar parçamıza. bir. Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir belirleyiciliğini korumuştur. Evet arkadaşlar, bu dönemde özellikle kırklı yıllara kadar milli edebiyat zevk ve anlayışı devam etmiştir. iki. Bu anlayışla şiir yazanlar milliyetçilik akımından etkilenmişler, milli kaynaklardan beslenmişlerdir. Kesinlikle doğru bir ifade ki halk edebiyatı burada devreye girmektedir. Milli kaynak derken özellikle. Bunun dışında masal, efsane gibi unsurlar da, destan gibi unsurlar da vardır tabii ki. üç. Hece ölçüsünü kullanmakla beraber daha çok serbest nazmı ve imgeye dayalı bir anlatımı benimsemişlerdir. Arkadaşlar buna katılmamız imkansız. Yani daha çok serbest nazmı, serbest şiiri kullanmamışlardır. Özellikle bu kısımda bir hata vardır. Onlar özellikle arkadaşlar halk edebiyatından, az önce de zikrettiğimiz gibi halk edebiyatından beslenmektedirler. Halk edebiyatından beslenen bir ismin e, özellikle söylüyorum nazım birimi olarak dörtlük, Ölçü olarak da hece ölçüsünü benimsemesi gerekir. Öncelikli olarak hece ölçüsünü benimser ve uygular. Dolayısıyla ve tabii ki konular da burada devreye giriyor ama o kısımdan bahsetmiyor. Bunun dışında imgeye dayalı bir anlatım diyor. İmgeye dayalı bir anlatım yaptığımız zaman arkadaşlar daha çok kapalı anlatıma doğru gitmiş oluyoruz. Çünkü imge kısmında özellikle soyut fotoğrafik görüntüler devreye giriyor. Dolayısıyla e, milli edebiyat zevki anlayışında somut görüntüler sunulur. Bunun da altını çizmek istiyorum artı olarak. Cevabımız bu nedenle C olmalıdır. Dördüncü cümlede daha çok Anadolu'yu, toplum sorunlarını, milli duygu ve heyecanları anlattılar. Doğru. Beşinci cümlede sade dil anlayışını benimsemiş, e, Türk diline büyük önem vermişlerdir. Bu da doğru bir ifade tabii ki. E, milli çünkü bir duruş söz konusudur. Cevabımız C olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakıyoruz seçeneklerimize arkadaşlar. Özellikle kilit noktalar üzerinde duracağım. Kemalettin Kamu denilmiş, yurt sevgisi, gurbet, aşk, ulusal kurtuluş heyecanını yansıtma gibi temalar. Doğru bir ifade arkadaşlar. Pastoral, epik, lirik tarzda şiirler doğrudur. B seçeneğinde Arif Nihat Asya hakkında bilgi verilmiş ve bayrak şair ifadesi kullanılmış ve eserler verilmiş arkadaşlar. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Kökler ve dallar, dualar ve aminler sanatçıya aittir. C seçeneğinde hecenin beş şairine bağlanmayarak sanatını tek başına oluşturan bir isimden, yani Ahmet Kutsi Tecer'den bahsedilmiş e, ve köy atmosferi, hemen orada bir köy var uzakta isimli şiirini hatırlıyoruz örneğin. Memleket şiiri kavramını daha farklı bir atmosfere taşımıştır diyor. Doğru bir ifade. D seçeneğinde arkadaşlar Orhan Şaik Gökyay'dan bahsediyor ve Bu Vatan Kimin adlı eserden söz ediyor burada. Tabii ki eşleştirmemiz doğrudur. E seçeneğinde arkadaşlar Zeki Ömer Defne hakkında bilgi verildiği iddia ediliyor. Burada Zeki Ömer Defne ile ilgili olarak özellikle söylenen Eğin, Erzurum, Bursa, Isparta, Konya gibi yörelerde e, sanatçının bu yöreleri tanıttığını, şiirleri aracılığıyla tanıttığını ifade ediyor. Bu kısımlar Zeki Ömer Defne için söylenebilir arkadaşlar. Ama son bölüme geldiğimizde, eserlerinin yer aldığı bölüme geldiğimizde Yıldızlar ve Gölgeler, Hazan Rüzgarları, Yerden Göğe gibi eserler arkadaşlar kime aittir? Zeki Ömer Defne'ye ait değildir. Şüküfe, Şüküfe Nihal Başar'a aittir arkadaşlar. Şüküfe Nihal Başar'a aittir. Bir başka yine milli e, edebiyat anlayışına sahip olan bir başka isim olan Şüküfe e, Nihal Başar'a aittir. Bu nedenle cevabımız Edirne olmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisinde Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir ile ilgili bir yanlış bilgi yanlışı vardır? Arkadaşlar bakıyoruz. A seçeneğinde halk edebiyatı ile kimi benzerlikler taşımaktadır. Evet, halk edebiyatından esinlenmişlerdir. Ee, onlardan işte nazım biçimleri olsun ve onların beraberinde getirdiği özellikler olsun, işte hece ölçüsüdür, kafiye redif mantığıdır. Bir takım e, özellikleri almışlardır arkadaşlar. B seçeneğinde sözcükler daha çok ilk anlamlarıyla, yani gerçek anlamda kullanılmıştır. Bundaki hedef de tabii ki geniş kitlelere ulaşmaktır arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. C seçeneğinde yabancı sözcükler yerine mümkün olduğunca onların Türkçe karşılıklarını kullanmışlardır. Doğru bir ifade. Dil konusunda hassas oldukları nettir, kesindir arkadaşlar. Batı edebiyatçılarından yararlanma yoluna başvurmamışlar. Tamamen yerli şiir geleneklerinden yararlanmışlardır şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar tamamen yerli şiir geleneğinden yararlandıklarını söyleyemeyiz. Bu anlamda halk edebiyatını Batı edebiyatı mantığıyla kaynaştırdıklarını hatta ifade edebiliriz. Çünkü halk edebiyatından tamamen birebir olarak bir kopyalama durumu söz konusu değildir. Onlardan faydalanma durumu söz konusudur. Dolayısıyla bunu bu ifadeye yanlış dememiz gerekir arkadaşlar. Batı edebiyatını tamamen sırt çevirmemişlerdir. Çünkü Hisarcılar, özellikle Hisarcıları da burada anmak gerekirse onların birebir olarak poetikalarında belirttikleri bir ifade vardır. Onlar batıdan yararlanılması gerektiğini fakat bunların köklerinden, şiirin yani köklerinden uzaklaşması anlamına gelmediğini ifade etmişlerdir. Cevabımız bu nedenle Denizli olmalıdır. E'de halk edebiyatına ait nazım şekillerinden ve ahenk unsurlarından faydalanılmıştır deniliyor. Tabii ki faydalanılmıştır arkadaşlar. E, faydalanma durumu söz konusudur. Cevabımız D olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Hisar topluluğunun birinci yeni ve ikinci yeni hareketleri için getirdikleri eleştiri konularından biri değildir? A. Cümle tekniğine önem vermemeleri. Şimdi burada kastedilen nedir arkadaşlar? Burada dize içerisinde e, söylenmesi gereken yargının e, belirtilmemesi, bambaşka havada kalan bir takım ifadelerin kullanılması. B'de dil akışına uymayan uydurma kelimeleri ısrarla kullanmaları. Bunu e, özellikle arkadaşlar ikinci yenicilerin yaptığını söyleyebiliriz. Birinci yenicilerde de tabii var. Şimdi bir kere neden birinci yenici veya ikinci yenici ifadelerini burada özellikle anıyoruz arkadaşlar? Bu topluluklarda Dadaizm ve özellikle sürrealizm akımlarının etkileri var arkadaşlar. Bu iki akımın etkileri e, bu tip durumlara neden olmaktadır. Şiirdeki anlayışlarının bu hale gelmesine neden olmaktadır.
C'de büyük küçük harf kurallarına uymamaları. Şimdi Hisarcıların milli bir hassasiyeti var. Dolayısıyla onlar dil konusunda çok hassaslar. Kurallara uyulması konusunda bu da yerine gelmediği için bu kuralda da e, itirazları var. Bu konuda da itirazları var. Yine aynı mantıkla noktalama işaretlerini kullanmamaları konusunda da itirazları var. Halbuki dediğimiz gibi birinci yenici ve ikinci yenicilerin bu sürrealizm akımının özellikle Dadaizmin etkisiyle bu kurallara uymadıklarını biliyoruz. Ama e, Hisarcılar buna karşılar. E seçeneğinde ölçüyü dikkate almadan şiir yazmaları ifadeleri kullanılmış. Şimdi arkadaşlar e, evet Hisarcılar ölçüyü önemsiyorlar. Ama bununla beraber e, serbest ölçüyü de kullanabileceğini bir şairin biçimsel anlamda çok sınırlı kalmaması gerektiğini belirtiyorlar. Bu yüzden bu konuda bir eleştiri yaptıklarını söyleyemeyiz. Cevabımız Edirne olmalıdır. Aşağıdaki eser sanatçı eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Bakalım arkadaşlar beraber. Deniz Sarhoşları isimli eser Ömer Bedrettin Uşaklı'ya aittir. Suda Halkalar Faruk Nafiz Çamlıbel'e ait bir şiirdir. Şiir kitabıdır. Dualar ve Aminler Arif Nihat Asya'ya ait bir eserdir. Dol Karabakır Dol isimli eser ise arkadaşlar Zeki Ömer Defne'ye değil, kime aittir? Bizim ressam şairimiz olan Bedri Rahmi Eyüboğlu'na aittir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Denizli olmalıdır. Erciyes'ten Kopan Çığ Behçet Kemal Çağlar'a aittir. Aşağıdakilerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Dikkat edelim arkadaşlar. A seçeneğinde hece ölçüsü kalıplarını tek düzeliğe düşmeden yeni ritimler yaratarak Anadolu havasını yansıtan şiirler yazan Kemalettin Kamu, milli mücadele yıllarında savaşın kazanılması için çalışmış, kimi şiirleri bestelenip marş ve şarkı olmuş bir sanatçıdır. Doğru bir ifade. B'de Aruz'la başladığı şiirde rubailer, gazeller yazan Arif Nihat Asya'dan bahsedilmiş. Eserleri olarak heykeltıraş, Yastığımın Rüyası ve ayetler verilmiştir arkadaşlar. Bu da doğru bir ifadedir. Tabii ki eserlerinde millet, bayrak sevgisi, özellikle yurt sevgisi işlenmektedir. C seçeneğinde Ahmet Kutsi Tecer'den bahsedilmiştir arkadaşlar. Sanatçının halk edebiyatı geleneğinden de yararlandığını, modern edebi eserler yazabileceğini e, veren e, bir bilgilendirme söz konusudur. Milli edebiyat sanatçılarını bu anlamda yüreklendirmeye çalışır. Anadolu halk kültürünün, folklorunun öğrenilip tanınması için çalışmıştır. Aşık Veysel'i keşfedip tanıtan isim olmuştur. Doğru bir ifade.
D seçeneğinde Orhan Şaik Gökyay'dan bahsedilmiştir ve şiirlerini Destursuz Bağa Girenler isimli kitapta topladığı ifade edilir. Fakat arkadaşlar Destursuz Bağa Girenler isimli eseri sanatçının dergilerde yayınlanan eleştiri tarzındaki yazılarından oluştur, oluşmaktadır. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. E seçeneğinde Zeki Ömer Defne'den bahsedilmiş. Zeki Ömer Defne'nin özellikle eserlerine odaklanırsak eserler doğru bir şekilde yine verilmiştir. Diğer bilgilerin doğru olarak verildiği gibi. Bu nedenle cevabımız Denizli olmalıdır arkadaşlar.